Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, e, İlayda'nın Pembe Dünyası hoş geldiniz. Ben İlayda. Arkadaşlar, e, Brookhaven oynayacağız. Brookhaven oynayacağız arkadaşlar. E, güncelleme gelmiş arkadaşlar. Hemen göstereyim ben arkadaşlar. E, güncelleme böyleydi. Arkadaşlar şurada üstüm bu. Bir de gökkuşağı var bu. Bir de yok. <laughs> Evet arkadaşlar. Kıyafet, evler, e, güncelleme gelmiş arkadaşlar. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Evimize gidelim. Gidiyorum. Şuradan arıyorum. Arkadaşlar. E, kanalıma bu video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlarım. E, ben şimdi şuradan başlayacağım. Arkadaşlar iki tane şey çıkmış. E, ben şundan şöyle gidelim ya. E, şurası garaj. Ben bunu oynadım arkadaşlar. Burası garaj arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, ben şimdi şunu açayım. Burada iki tane yatak var. Bir sürü oda var arkadaşlar. Ee, videoda bununla yaşarız. Burada havuzum var. Açalım. Evet arkadaşlar çok güzel. Havuzumuz, havumuzu e, siz Robux'lu almıyorsanız alamayacaksınız. Bir de şurada şöyle var. Burada mangal var falan. Ee, burada piknik gibi şey. Arkadaşlar burada havumuz var. Şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, şunlar ışık yani. Yeni gelenler yazıyorum. Diyorum arkadaşlar. Siz de biliyorsanız. Yorumda yazabilirsiniz. Biliyorum abla falan yazın. Çok uzun zamandır video ya atmıyorum arkadaşlar. Ay burada salon var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir tane koltuk ya. Allah'ım ya Rabbi. Burada bir tane koltuk durmuş böyle şekilde. Televizyonda içinde bir şey geldi mi güncelleme?
Kıyafet de geldi. Ama araba gelmedi. Gelmemiş arkadaşlar. Ben çok bekliyordum. Adım de şey gelmemiş ama tavşan var. Tavşan oyuncakçıda falan var. Ee, ben onu gösteririm. Sonra da e, güncellemeye gelince arkadaşlar burada bizim o e, tek tek odamız falan var yani. E, biz, benim odam burası tuvalet arkadaşlar. Şöyle lavaboya, bathroom, bathroom. Burası bizim odamız. Benim odam. Arkadaşlar burası benim odam. Böyle şekilde. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar böyle. Burada kıyafetlerimiz, kasamız var. Şöyle yapabiliriz. Şöyle. Şöyle yapıyorsunuz. Soyuyorsunuz yani. Şunu kapat. Evet arkadaşlar şimdi kıyafeti giyeceğiz arkadaşlar. Başka oda var mı bilmiyorum. Şurada vardı. Yani şimdi e, şimdi ev, öbür evimize gidelim yani. Sonra ama ben şimdi kıyafeti göstereceğim. Arkadaşlar böyle böyle premiumum. Arkadaşlar böyle şekilde var arkadaşlar. Şunlar şöyle şöyle. Ee, bakabilirsiniz ben çok giyemem arkadaşlar. Çok var. Şöyle var. Şöyle var. Bunlar yok. Şöyle. Bu var mı bilmiyorum. Şöyle. Bir de bu var. Şu var. Ee, şimdi bunlar premium falan işte. Arkadaşlar bu da çok güzel ya. Çok bayıldım. Bir de bu var. Yani bu var gibi de. Arkadaşlar bu da var. Böyle. Bir de bu var. Arkadaşlarım geldi. Ee, şimdi ördekleri, ördekli falan var. Şöyle var. Bir de böyle. Bu da bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Böyle yapayım var. Şöyle var. Bir de bu var.
Selam da. Söyleyemem arkadaşlar. Videoda. Videodayız. Ah! Ne yaptın ya? Of. Bu da böyle var. Bir de bu var. Ben giymiştim. Arkadaşlar bu da var. Ya bir sürü var yani böyle şekilde. Bir de bunlar var. Göstereyim arkadaşlar. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bunlar. Bir sürü kıyafet var yani. Arkadaşlar şöyle şekilde yani. Arkadaşlar videodasın canım. Selam da videodasın. Ay nasıl yazıyor? Ee, videodasın. Evet arkadaşlar şimdi evimizi açmaya başlıyoruz yani. Ben devam ediyorum. Şöyle var arkadaşlar. Aha, bu arkadaşım. Yaren arkadaşlar. Evet Yaren. Damla Uzunhanlı var yani. Ee, onun kanalı var arkadaşlar. Papatya Rob V B Ceren yazıyor arkadaşlar. Video selam like atabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz. Ee, ben şimdi e, ben şunu şu var yani arkadaşlar. Bir sürü var arkadaşlar. <laughs> Ee, çok komik falan söylüyorum yani. Böyle devam ediyor işte. Arkadaşlar ben şimdi evimi bekliyorum. Yarancım, takipçim, yarancım. Yarancım, ev alır mısın? En altta olan güncelleme. Takipçim bile biliyor. Arkadaşlar böyle şekilde arkadaşlar. Ben şöyle şekilde. Ben şöyle yapayım ya. Benim karakterim bu işte. Ben unicorn falan istiyorum da.
Ee, arkadaşlar şunlar var. Öyle devam ediyoruz. Siz Brookhaven oynuyorsanız ee, teşekkür ederim abla falan deyin. Küfür falan etmeyin arkadaşlar. Kanalımı kapatacağım arkadaşlar. Kapatırım arkadaşlar. Ee, bazen öyle diyorum ya. Sizi üzülüyorum yani. Yorumdan çıkmayız. Yani kanalımı kapatmayayım arkadaşlar. Çıkmayın. Çıkmayın yani. Bir de bu var. Ya arkadaşlar görmüyor. Arkadaşlar bunlar çok güzel şeyler var ya. Beğendim arkadaşlar. Ben kıyafet giymeye mi geldim? <laughs> Ben anlamadım arkadaşlar. Kıyafet giymeye geldim. Tabii. Ee, güncelleme konusu geldik. Evet arkadaşlar şunu giyeyim ya. Ya olmuyor. Şu da güzel değil. Güzel. Bu güzel aslında ama şu güzel değil ya. Ben bunu arayacağım. Bir de şapka var. Ee, saçlar da bile var. Gözlük var, ona bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi saçlarımızı başlıyorum. Ee, çekilir misin arkadaş? Çekinmen lazım. Şöyle. Arkadaşlar bunlar şöyle siyah. Siyah saçlı var arkadaşlar. Sarı var. Turuncu falan falan var yani. Gözlük de var arkadaşlar. Gözlük de var mı bilmiyorum. Bir de bu da var arkadaşlar. Güncelleme. Öyle yani. Şimdi şunu çıkartırım ya. Of. Gözlük de yok. Çantalarda var mı bilmiyorum.
Ee, arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abonemizi kırk olmana az kaldı arkadaşlar. Ay örümcek. Allah'ım. Bu güncelleme gelmiş. İnanmıyorum, kötü. Ay. Evet arkadaşlar, öbür evimizi artık arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu videoma. Ee, ben gidiyorum arkadaşlar. Takipçim de gelsinler. Ee, böyle şekilde e, içeri girebilirsiniz. Yani şuradan şunlara, şuna beraber ya da falan. Ee, şurada asansör gibi şey merdivenden indik arkadaşlar. Ee, hızlı söylüyorum şu anda. Burada mutfak var arkadaşlar. Ben şunu kapatayım. Evet arkadaşlar şöyle. Ben şöyle yapayım da. Burada çamaşır makinesi var. Çok güzel güncelleme gelmiş. Muhteşem. Ee, geliyorum canım ya. Nerede? Nereye gitti? Takip ettim. Ne olmuş? Ha. Yok. Oha! Oha! Hiç bilmiyordum. Canım Yaren, sen ne kadar bilmiş bir şeysin. Ben çıkacağım. Ya of. Arkadaşlar yuh. Bu kadar gizli gelmedim. Nereye yaptı ki? He, şu tuşuna basacakmışsınız. Arkadaşlar böyle gizli gelmedim arkadaşlar. Yaren çok güzel bir şey. Akıllı kız ya. Allah'ım yarabbim. Şöyle mutfak var. Şöyle mutfaklarımız böyle salon. Banyoda <laughs> banyoda mutfak diyorum. Ee, şurada çok güzel odamız bu. Burada çok odamız var. Ben de videoda gösteririm arkadaşlar. Şöyle yatak odası var yarının göre. Ay benim göre. Benim bunlar. Benim odam. Arkadaşlar kasa burada.
Ee, ben şuradan gidiyorum. Dan dan dan. Ya burada bu kadar mı? Canım. Şu kadar mı yani? Ben şuradan geçeyim. Aşağı geliyor. Ben anlamadım yani. Arkadaşlar şimdi ee, ben şimdi burada oldum da. Evet arkadaşlar şimdi yukarı gidelim mi, var mı yukarıda falan? Burada bir şey var ama içeri gireyim ya. Neyse ee, videomun sonuna mı gelsek ya? Video video Evet arkadaşlar şimdi e, nerede? Arkadaşlar e, bu video beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zamanda video atmıyordum. Şimdi atmaya başladım arkadaşlar. E, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar videoma. E, görüşürüz arkadaşlar. İleride Pembe Dünyası hoş geldiniz. E, ben şimdi İleride Pembe Dünyası'dan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok mutluyum ya. Hadi bye bye. Bye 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 bye.